Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Borsadan haberlerimiz dolu dizgin devam ediyor. Daha önce bedelsiz pay alma, yani bölünme haberini yaptığımız şirket bedelsiz pay ta- alma tarihini açıkladı arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili bir haber yapacağız sizlere. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Ayrıca lütfen e, bu kanalda verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Evet, Gznomi arkadaşlar bedelsiz pay alma tarihini açıkladı. Sermaye Piyasası Kurulu'ndan bedel sermaye artırımına onay çıkan Gznomi bedelsiz pay, pay alma tarihini yatırımcılarına duyurdu. Gezinomi'nin iki Ağustos'ta aldığı yönetim kurulu kararı sonrası bedel sermaye artırım başvurusu S P K tarafından on bir Kasım tarihli haftalık bültende onaylanmıştı. Bedelsiz pay alma hakkı şirket tarafından KAP'a yapılan açıklamada şu şekilde belirtildi. Evet arkadaşlar, bu ayrıntılar önemli. Şirketimizin ödenmiş sermayesinin yirmi beş milyon T L'den bedelsiz arttırılarak altmış beş milyon T L'ye çıkarılmasına ilişkin bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi yirmi üç on bir iki bin yirmi iki olarak belirlenmiştir. yirmi dört on bir iki bin yirmi iki borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. yirmi beş on bir iki bin yirmi iki sermaye artırım varsa yeni payların, payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği, sermaye azaltımı varsa hesaplarından çıkacağı tarih. Evet, ne zamanmış arkadaşlar? on birinci ayın yirmi üç pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi. on birinci ayın yirmi dörtte sizi ilgilendiren bir konu, daha çok küçük yatırımcı, borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarihmiş. Evet, burada zaten bütün ayrıntılar yazıyor. yirmi beş milyonluk e, sermayesini Gznomi arkadaşlar altmış beş milyon liraya çıkarıyor. Lütfen yirmi dört Kasım'da hesaplarınızı kontrol ediniz. Video yapamayabilirim ben. Bugün yirmi iki Kasım. yirmi dört Kasım'da borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih diyor. O gün hesaplarınızı kontrol edin ve bedelsiz sermaye arttırımı hesaplarınıza yansıyıp yansımadığını lütfen görünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ve burada verdiğimiz bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız.